Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Şu an Among Us'ta impostor olduk arkadaşlar. Yani ne, nasıl ne bileyim, heyecanlıyım. Uzun zamandır Among Us videosu çek, ay, uzun zamandır Among Us oynamıyorum. Benim kanalımda ilk Among Us videom. Şu an çok saçma bir giriş yaptım. Şimdi ben bir reaktör vereyim. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bir ilk kendimi belli etmem lazım. İnşallah kazanırız. İlk bir reaktöre gideyim akıllıca. İnşallah belli olmaz. Tamam, şimdi reaktör yaptılar. Ben şuradaki görevi yapıyorum. Öylesine. Ben burada görevi yapıyorum. Tara birazdan işim bitebilir. Bunu aldım arkadaşlar. Hemen girdim. Hadi bakalım. İlk killimizi aldık arkadaşlar. Bu tarz içeriklerden daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Burada Ruhan diye birisi var. Öldürdüğümüz kişi mi? Yok. Ben Tara'yı öldürdüm. Mavi bulundu. Ben şu an navigasyondayım. Ya da storage'dayım ben arkadaşlar. Hadi bakalım. Diğer impostor arkadaşımız da doktor diye birisi. Şu an birisi sarı yazdı. Ben de sarı yazıyorum. Ne olduğunu anlamadım aga. Direkt yazdım. Skip mi versem diye düşünüyorum. Skip vereyim ilk. Biraz skip vereyim ya. Skip verdim. Arkadaşlar, bir küçükçük koyuncu diye birisi. Arkadaşlar bir gün ne impostor videosu çekeceğim. Yarın mı, yarın mı çekerim artık? İki gün sonra mı çekerim artık? Onu bilmiyorum. Yine impostor videosu çekeceğim. O impostor Ay impostor videosu diyorum. Among Us videosu çekeceğim. O Among Us videosunda da impostor olacağım arkadaşlar. Acaba bakalım. Şu an üstümüze şüphe yok. Üstümüze şüphe yok ama doktor, diğer doktor arkadaşımız, yani diğer impostor arkadaşımız birazcık şüphe almış. Yani ben, ben benim üstümde şu an şüphe yok. Ama diğer doktorda, diğer impostor arkadaşımızda şüphe var. Uy, gitti. Doktor gitti. Bayağı bir şüphe vardı onda. Bir skip veren benim. Aa, oyun kaç kişi olduğunu şu an bilmiyorum. Bu kadar kişinin arasında bir skip veren benim. Buradan impostor olduğum belli olmasın. Arkadaşlar beğeninizi attıysanız videomuza geçelim. Şimdi yine reaktör verdiler. Reaktöre gidiyoruz. Yetişelim inşallah bu sefer.
Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce bayağı bir, yani video kayıt almadan önce bayağı bir impostor oldum. Ama neydi o zaman kaydı başlatmamıştım. Impostorum şu an. Reaktör veriyorum. Reaktöre hiç kimse gitmiyor. Bir ben gidiyorum ama bugün bu dünyada değil. Benim en sevdiğim dünya bu dünya. Kapıları kapattım. Açıldı şimdi. Bir tane ikiye alacağım arkadaşlar. Altta da gördüğünüz gibi yazısını. Dur elektriğe gireyim. Şu, şu pinki alabilirim. Sen bir yat aşağı. Hemen vente gir. Arkadaşlar. Bence bu tur birazcık şüphe çekeceğim gibi gözüküyor. Şu an ben bu turda iki kill mi yok. Ben bu turda bir kill ya da iki, iki kişi öldürdüm arkadaşlar. Birisini daha öldürmem lazım. Şu an kameralardan izliyorlar. Benim şu an kameradan izleyen birisi. Sürede olsun birisini daha alacağım da şu an kameradan izleyen birisi arkadaşlar. Ben, mesela ki elektrikte şu an diyelim reportlandı. Report verdiler. Ki elektrikte bulunduysa benim Çınar Medbay'den çıktı derse yani işte öyle olmaz. Yakalanırım. İzlemesin diye şu an onu öldüreyim bir. Benim impostor olduğumu anladı belki. Tamam. iki, iki kişi aldık şu an bu, bu evde. Bence bu ev birazcık şüphe çektim. Şu an kameralar izlenmiyor. Buradaki gitmiş. Bence az önce buradaki Pikachu'nun yanındaki şey taklidi yapıyordu. Adını unuttum. Pikachu'yu öldürsem yok. Ya, gerek yok şu an. Ha, tamam. Kesin bize atacaklar arkadaşlar. Çünkü bayağı bir üstümüze şüphe çektik. İnşallah. Hadi bakalım. Çünkü ilk mesela az önce Pikachu'nun Pikachu'nun yanı belki Pikachu az önce Pikachu yani öyle yerinde duruyordu belki. Ben şu an navigasyondayım. Öyle yazacağım. İnşallah navigasyonda birisi yoktur. Tam report verildiği zaman varsa o kişi benim impostor olduğumu anlamıştır. Bir oradan şüphe geliyor. Bir az önce az önce şeyin orada neydi, buton basma yerinin orada adı, adı neydi? İki tane şey vardı. İki tane Among Us karakteri vardı. Onlar hareket etmiyordu. Onlardan da şüphe çekmiş olabilirim. Şu an üç ya da iki kişiden şüphem var. Bilmiyorum. Şu an üstümde şüpheler var. Ben yine skip verdim. Ama bayağı arkadaşlar şu an üstümde şüphe var. Bence bu tur gideceğim gibi geliyor bana. Bence bu tur beni eğecek yer. Hadi bakayım. Şu an benim adımı yazan birisi olmadı. Birisi red demiş. Tabii ki de red değil. Yeşil. O da Çınar. <laughs> Impostorum. Arkadaşlar bence bana verecek yer. Benim içimde öyle bir his var. Bu tura yeneceğim. Hayır ya. üç kişi bana vermiş. Bu ne arkadaşım ya? Arkadaşlar üç kişi bana vermiş.
İki kişi benim üstümdeki ne vermiş? Hayır, yani abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirim tüm yapmayı unutmayın ve bay bay.